Selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Bu arada videomu sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Öncelikle videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Videomu sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Bu arada yeni videoları kaçırmamak adına kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Selam sevgili dostlar. Yeni video ile tekrar karşınızdayım. Videoma ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere sevilen oyuncu Erkan Meriç ile ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Videomuzu sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Bu arada attığımız her videodan anında haberdar olmak için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizler kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız her yeni video attığımda anında haberdar olursunuz. Bu arada bana destek olmak adına videomu sosyal medya aracılığıyla dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hadi videomu paylaşarak bana destek olun. Bu arada Erkan Meriç'i tekrar dizide görmek isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişi Erkan Meriç'i tekrardan ekranlarda görmek istiyor. Hadi videomuzu beğenerek kendinizi belli edin. Bu arada Erkan Meriç'le ilgili ve Erkan Meriç neden dizide oynamıyor? Hadi kendi görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Tüm yorumlarınız teker teker okunuyor. Bu arada söylediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Hadi zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Erkan Meriç'in yeni dizisi nedir ve yeni dizi ne zaman başlayacak? Bu konuyla alakalı sizlere bazı bilgiler vereceğim. Videomu söylediğim gibi sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, şu anlık Erkan Meriç hiçbir diziyle anlaşma yapmamış bulunmaktadır. Yani sevilen oyuncu adını sen koyun Ömer'i şu anlık hiçbir diziyle anlaşma yapmadı. Yani şimdilik sezon bitene kadar Erkan Meriç'i hiçbir dizide görmeyeceğiz. Zaten sezonun bitmesine çok az kaldı. Yani Haziran ortaları dizi sezonu bitecektir. Yani birçok dizi final veya birçok dizi de sezon finali yapacaktır. Ve büyük bir ihtimal Erkan Meriç sezonun bitmesini bekliyor. Büyük bir ihtimal sezon bittikten sonra adını sen koyun Ömer'i, yani sevilen oyuncu Erkan Meriç yeni bir diziyle anlaşma yapacaktır. Peki Erkan Meriç ne tür bir diziyle anlaşma yapacaktır? Eskiden Erkan Meriç'e, sevilen oyuncuya birçok diziden teklif gelmişti ve bu tekliflerin bazılarını sizlere video olarak aktarmıştık.
Ancak sevilen oyuncu Erkan Meriç bu tekliflerin birçoğunu reddetmiş ve birçoğunu da kabul etmemişti. Peki neden? Erkan Meriç'e gelen tekliflerin bazıları sert oyunculuk istiyordu ve Erkan Meriç dizilerde sert karakteri canlandırmak istemiyordu. Yani kendine has, karizmatik ve romantik bir karakteri canlandırmak isteyen Erkan Meriç o yüzden gelen sert oyuncu tekliflerini kabul etmeyerek geri çevirdi. Ve bu yüzden de şimdiye kadar birçok dizide oynamadı. Diğer bir sebebi ise Erkan Meriç ona gelen dizi ve projeleri beğenmedi ve bu yüzden de kabul etmeyerek birçok dizi ve proje tekliflerini reddederek şu anlık hiçbir projede ve dizide oynamama kararı aldı. Ancak bu karar büyük bir ihtimal yeni sezonda, yani iki bin yirmi iki bin yirmi birinci yıl sezonlarında bu karar değişecek ve adını sen koyun Ömer'i, sevilen oyuncu Erkan Meriç'i tekrar ekranlarda göreceğiz. Erkan Meriç'i tekrar ekranlarda görmek isteyenler videomuzu beğensin. Hadi videomuzu beğenerek kendinizi belli edin. Bakalım kaç kişi Erkan Meriç istiyor. Bu arada attığımız her videodan anında haberdar olmak için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizler kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız her yeni video attığımda anında haberdar olursunuz. Bu arada sevgili izleyenler, bana ve kanalıma destek olmak için videomu sosyal medya aracılığıyla dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Erkan Meriç'in yeni dizisiyle alakalı kendi görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tüm yorumlarınız teker teker okunuyor. Bu arada söylediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi Adını Sen Koyun Ömer'i, sevilen oyuncu Erkan Meriç'i Adını Sen Koy dizisinden ayrıldıktan sonra birkaç dizi ve projeden onlarca teklif geldi. Ancak Erkan Meriç bu tekliflerin bazılarını sert oyunculuk talep ettiği için bu teklifleri kabul etmedi ve geri çevirdi. Diğer projeleri ise beğenmediği için teklifleri kabul etmedi ve şu anlık hiçbir dizide oynamıyor. Erkan Meriç şimdilik kendi özel şahsi hayatına önem veriyor. Yani şimdilik Erkan Meriç kendi evinde kendi hayatını yaşıyor. Yani şimdilik hiçbir teklifi kabul etmeyen Erkan Meriç şimdilerde kendi evinde spor yaparak zaman geçiriyor. Yani bir nevi sevilen oyuncu ve adını sen koyun Ömer'e Erkan Meriç güzel tatil geçiriyor ve geçirdiği bu güzel zamanları ve anıları sosyal medya hesaplarından takipçileri ve izleyicileri paylaşıyor. Yani anlayacağınız sevilen oyuncu Erkan Meriç takipçilerine büyük önem veriyor ve onlarla birlikte zamanlar geçiriyor. Sevgili arkadaşlar, hatta sevilen oyuncu Erkan Meriç adını sen koyun Ömer'i sosyal medya hesaplarından takipçileri ve izleyicileriyle birlikte soru cevap yapıyor ve Erkan Meriç'e gelen soruların büyük bir kısmı yeni projede veya yeni bir dizide oynayacak mısın?
Erkan Meriç ise bu sorulara maalesef ki hayır cevabını veriyor. Yani şimdilik Erkan Meriç hiçbir dizide anlaşma yapmamış bulunmaktadır. Ancak söylediğim gibi sevilen oyuncu Erkan Meriç yeni sezonda büyük bir ihtimal yeni bir dizide ve projede oynayacaktır. Yani sevilen oyuncu Erkan Meriç'i, yani adını sen koyun Ömer'ini yeni sezonda, yani iki bin yirmi iki bin yirmi birinci yıllarında yeniden ekranlarda göreceğiz. Sizce sevgili arkadaşlar, Erkan Meriç'in yeni karakteri ne olacaktır? Yani dizideki karakteri ne tür bir karakter olacaktır? Büyük bir ihtimal Erkan Meriç'in dizideki karakteri güzel, romantik bir insan olacaktır. Çünkü şimdiye kadar Erkan Meriç'e gelen sert karakterlerin hiçbirini kabul etmediği için şimdiye kadar birçok dizide oynamadı. Yani Erkan Meriç kendine özel, yani kendine has güzel bir karakter istiyor. Öte taraftan Erkan Meriç'le ilgili daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında kendi düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Tüm yorumlarınız teker teker okunuyor. Bu arada yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizler kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız her yeni video attığımda anında haberdar olursunuz. Bu arada bana destek olmak için videomu sosyal medya aracılığıyla dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hadi videomuzu paylaşarak bana destek olun. Bu arada kanalıma da abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, sizlere bazı bilgiler vereceğim. Bildiğiniz üzere eski yıllarda Erkan Meriç Hazal Subaşı ile sevgiliydi. Yani Adını Sen Koy'daki partneri Hazal Subaşı ile sevgiliydi. Ancak geçtiğimiz yıllarda birkaç sebepten dolayı Erkan Meriç Hazal Subaşı ile yollarını ayırdı. Ancak Hazal Subaşı ile birlikte olduğu zaman Halka dizisine Erkan Meriç'e de teklif gelmişti. Ancak Erkan Meriç bu teklifi kabul etmemişti. Öte taraftan bazı bilgilere göre de Erkan Meriç geçtiğimiz yıllarda bir sinema filminde oynamıştı ve bazı bilgilere göre Erkan Meriç bu sinema filmini bir proje haline getirerek dizi çekecekti. Ancak bu haberde yalan çıktı. Yani Erkan Meriç bir projede oynamadı. Diğer bir bilgi ise sevgili dostlar geçtiğimiz aylarda ortaya çıktı. Bazı bilgilere ve söylentilere göre Erkan Meriç Hint filmi olan Bir Garip Aşk dizisinin Türkiye versiyonunda uyarlanacak yeni dizi olan Ay ve Güneş dizisini oynayacaktı. Ancak maalesef ki de bu haberde yalan çıktı. Yeni dizi olan Ay ve Güneş dizisinin oyuncu kadrosunda maalesef ki Erkan Meriç'in ismi çıkmadı. Yani sevilen oyuncu Erkan Meriç Ay ve Güneş dizisinde de oynamadı. Yani bu haberde yalan çıktı. Ancak şunu da belirtelim ki sevilen oyuncu Erkan Meriç'i çok kısa sürede yeniden ekranlarda göreceğiz. Yani söylediğim gibi Erkan Meriç'i yeni sezonda tekrardan ekranlarda göreceğiz. Büyük bir ihtimal söylediğim gibi Erkan Meriç dizi sezonunun bitmesinin az kaldığını biliyor. Yani Haziran ayının ortalarında, yani ilk haftasında Birçok dizi final yapacak ve birkaç dizi de sezon finali yapacaktır. Bu yüzden Erkan Meriç sezonun bitmesini bekliyor. Büyük bir ihtimal Erkan Meriç sezon bittikten sonra ona gelen teklifleri değerlendirecek ve güzel bir teklifi seçerek yeni sezonda tekrardan ekranlarda göreceğiz. Eğer düşündüğümüz gibi olursa büyük bir ihtimal sevilen oyuncu Erkan Meriç'i Eylül ve Ekim aylarında tekrardan ekranlarda göreceğiz. Erkan Meriç'i tekrardan ekranlarda görmek isteyenler videomuzu beğenerek kendini belli etsin. Bakalım Erkan Meriç'i kaç kişi ekranlarda görmek istiyor? Bu arada Erkan Meriç'in yeni projesiyle alakalı kendi görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Sizce sevilen oyuncu Erkan Meriç'i yeni sezonda tekrar ekranlarda göreceğiz mi? Hadi kendi görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Tüm yorumlarınız teker teker okunuyor. Bu arada yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizler kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız her yeni video attığımda anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için videomu paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Haydi hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bu arada YouTube kanalımda diğer farklı dizilerle alakalı güncel haber ve videolar, özet ve tüyolar da geliyor. Bunları kaçırmamak için de kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi hoşça kalın.